Oo, ey güzel arkadaşım merhaba. Nasılsın? Umarım iyisindir. Ben de iyiyim, teşekkürler. Hocam bugünkü konumuz harita çeşitlerine geldik. Biliyorsunuz ki harita e, haritaya giriş yapmıştık, harita bilgisini arkadaşlar. E, orada ben bahsettiğim harita e, bilgisinin önemini ÖSYM sever dedim. ÖSYM her sene bir soru sorur arkadaşlar. dokuzuncu sınıf tayfam, e, lise bir tayfam, okul sınavlarınızda da karşınıza çıkacak bir konudur. Lütfen iyi dinleyin. Ee, yani harita bilgisi başlı başına çok önemlidir. ÖSYM sever, okul sınavlarınızda çıkar dokuzuncu sınıf arkadaşlarım. Hazırsanız kaldığımız yerden harita çeşitlerinden devam edelim. Ama arkadaşlar harita çeşitlerinden devam etmeden önce lütfen kanala abone olun. Sizi seviyorum. Lütfen, lütfen, lütfen diyerekten başlayalım. Hocam biz ölçeği görmüşüz arkadaşlar. Ölçekleri gördük. Dedik ki ölçek olmazsa harita olmaz. Ölçek oranın e, bir e, bir bölgenin haritaya aktı, bir düzleme aktarılırken kullanılan boyut ölçek. Hocam peki ölçeklerine göre haritalar. Haritalar kendi içinde üç ölçeğe ayrılır arkadaşlar. Benim için üç ölçek vardır. bir. Büyük ölçekli haritalar. Hocam orta ölçekli haritalar, küçük ölçekli haritalar. Hocam büyük ölçekli, orta ölçekli, küçük ölçekli. Hocam büyük ölçekli haritalara bakacak olursak. Hocam diyorum ki büyük ölçekli haritalar. Hocam bir bölü iki yüz binden daha büyük bakın. bir bölü iki yüz binden daha büyük ölçekli haritalardır. Hocam bunlara planlar topografya girir. Hocam topografya ne? Hocam topografya toprak bilimidir hocam. Toprak bilimi. Tamam hocam. Toprak ile ilgilidir. Haritalar da böyledir. Hocam peki orta ölçekli haritalar. Orta ölçeklileri bakın bir bölü iki yüz bin bir bakın iki yüz bin bir ile bir bölü beş yüz bin arasında alan, e, olan haritalar. Küçük ölçekli haritalar ölçekleri bir bölü beş yüz birden daha küçük haritalardır. Tamam. Güzel. Hadi gelin haritalarımızın özelliklerine bakalım. Büyük ile küçük ölçekli haritalar. Hocam büyük ölçekli haritaların özellikleri, küçük ölçekli haritaların özellikleri. Hocam ölçek paydasındaki sayı küçüktür. Küçültme oranı azdır çünkü adı üzerinde büyük ölçek. Hocam ayrıntı gösterme gücü fazladır çünkü büyük. Hata payı azdır çünkü büyük. Daha fazla yer kaplar çünkü büyük. Dar alanları gösterimde kullanılır. Hocam küçük ölçekliklerin özelliklerine bakacak olursak. Hocam bakın tam tersi. Burada ölçek paydası sayısı büyüktür, orada ise küçüktür. Küçültme oranı fazladır, burada ise orada ise azdır. Ayrıntıyı gösterme gücü azdır, orada ise fazladır. Hata payı daha fazladır, hata payı daha azdır büyük ölçekli de. Daha az yer kaplar, orada ise daha fazla yer kaplardı. Geniş alanları gösterimde kullanılır, burada ise dar alanları. Yani arkadaşlar şöyle bir yorum yapabiliriz. Hocam diyelim ki tam tersi, tamam mı arkadaşlar? Hocam peki bir diğer olayımız olan kullanım amaçlarına göre haritalar. Hocam benim için kullanım amaçlarına göre iki kolda ayrılır. Genel bildiğimiz haritalar ve tematik haritalar. Hocam genel haritalara bir bakalım. Hocam bakın genel haritalar şu şekildedir. Bak adı üzerinde genel haritalar. Hocam bölgenin doğal, beşeri özellikleriyle alakalı bilgiler bakın. Bilgiler gösteren haritalardır. Türkiye fiziki haritası bakın arkadaşlar. Buraya içine girir. Türkiye beşeri haritası, dünya ülkeler haritası, topografya ve atlas haritaları bunlara örnek olarak gösterilebilir. Tematik haritalara bakacak olursak özel bir amacın olacak burada. Hazırlanan haritalardır. Bu haritalar hazırlanırken genel haritalar altık olarak kullanılır. Örneğin Türkiye demir madenleri haritası. Bunlar tematik haritalardır. Çünkü özel bir amacı vardır. Hocasının gülü bakın burada bir benim için bir genel harita vardır. Bakın işte şura Karadeniz. Hocasının gülü şura Akdeniz. Hocasının gülü şura Marmara Deniz. Marmara Denizi gördünüz mü arkadaşlar? Bu bizim için özel haritadır. İşte hocasının gölü. Burası Güneydoğu Anadolu. Şurası Doğu Anadolu. Şurası Karadeniz. Hocasının gölü şura Marmara. Hoca şura Ege. Hoca şurada İç Anadolu. Tamam. Şurası da Akdeniz dedik zaten. Tamam arkadaşlar. Hocam bakın hocasının gölü. Burası da tematik harita. Yani benim için özel amaçlı olan haritalar. Özel. Bakın mesela burada Bingöl işte. Sivas, e, Malatya, Adana, okunmuyor da tam İzmir, işte Karabük, işte Kocaeli gibi şehirleri vermiş hocasının golü. Hocam bir diğer olayımız uzunluk hesaplama. Hocam uzunluk hesaplama diyorsun. Bir, gerçek uzunluk vardır, harita uzunluğu vardır ve ölçeğin paydası vardır. Şimdi gerçek uzunluk arazide iki nokta arasında gerçekleşen uzunluğu ifade eder ama kilometreyle gösterilir. Hocam bakın şöyle bir noktamız var. Ve şu nokta gidiyor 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 şurada duruyor. Şu aradaki mesafeyi ifade eder ama kilometre cinsinden ifade eder hocasının gülü. Tamam mı? Hocam harita uzunluğu harita üzerinde iki nokta arasındaki harita uzunluğunu ifade eder. Burada benim için araziydi. Burada ise harita üzerinde ama santim cinsinden. Örneğin şöyle bir nokta ile şöyle bir nokta arasındaki uzunluktur ama santim cinsinden. Hocasının golü harita yapılırken kullanılan ölçeğin paydasını ifade eder. Yani Ölçeğin kapladığı yeri santim cinsinden ifade eder. Hocasının golü. Gerçek uzunluk hesaplamalarına bakalım. bir bölü yedi yüz bin ölçekli bir haritada iki nokta arası uzunluk altı santim ise bakın gerçek uzunluk dedik ki arazidir. altı santim ise bu iki nokta arasındaki gerçek uzunluk ne kadardır bakalım. Hocam gerçek uzunluğu istiyor. Gerçek uzunluğumuz x olsun. Hocam harita uzunluğumuz altı santim, ölçek paydamız yedi yüz bin değil mi? Bak gel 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 gel. Öncelikle hocasının gülü. Bakalım. Şimdi sen önce burada yedi yüz bin ile yani ölçeğin paydası ve harita uzunluğunu çarpıyorsun. Burada bulduğun e, kaç oluyor bu? kırk e, yok dört yüz yirmi kaç oluyor lan şöyle he. Bir dakika bir dakika bir dakika bakalım kaç tane sıfır var. Şöyle bölersek yok e, bir dakika kırk he, kırk iki milyon santim. Bu da benim için gerçek uzunluk kilometre cinsine çevirdiğin zaman kırk iki kilometredir. Harita uzunluğu hesaplamalarında bir bölü beş milyon ölçekli Türkiye haritasında Yozgat ile Sivas arası kuş uçuşu uzunluk yüz elli kilometre olduğuna göre bu iki nokta arası haritada kaç santim ile gösterilir? Gerçek uzunluk yüz elli kilometre. Harita uzunluğunu x diyorum, bilmiyorum. Ölçeğin paydası beş milyon santim. Neyse bayağı abartmış. Hocam bakın burada beş milyon santim cinsine değil yüz elli kilometreyi santim cinsine çeviriyorsun. Hocam şöyle sıfırlar birbirini götürdü. Hocasının golü o yüz elliyi de elliye böldüğü zaman sıfırlar birbirini götürdü. üç santim kaldı. Hocam ölçek bulma hesaplamalarına geliyorum. Diyorum ki Türkiye haritasında Uşak ile Ankara arası kuş uçuşu. Hocam ne diyorsun? Kuş uçuşu uzunluk iki yüz elli kilometre ve bu iki nokta arasındaki uzunluk haritada beş santim ile gösterilmiştir. Bu haritanın ölçeği nedir? Gerçek uzunluk iki yüz elli, beş santim, x'i istiyor bizden. Yani ölçeğin paydasını. Hocasının golü. Bakın sadeleştirmemizi yapıyoruz. Bu ikisini birbirine bölerekten beş milyonu bulduk. Tamam. Hocam bir diğer olayımız ikili hesaplamalar nedir? bir bölü iki yüz bin ölçekli bir haritada altı santim ile gösterilen iki şehir arasındaki mesafe bir bölü altı yüz bin Ölçekli başka bir haritada kaç santim olarak gösterilir? Gerçek uzunluk on iki kilometre, harita uzunluğunu bilmiyorum x. Ölçeğin payası altı yüz bin. Hocam burada bunları direkt sadeleştiriyoruz. Aynı on ikide altıya bölerek ikiyi buluyoruz. Burada ise gerçek uzunluğu istemiş. Hocam bu da aynı formül. Çarpıyorsun bunları, sadeleştiriyorsun. on iki kilometreyi bularaktan dersini bitiriyorsun. Hocam bugünkü olayımız harita çeşitlerini bitirdik. Hocam ondan sonra uzunluk hesaplamalarını bitirdim. Hocam bir diğer olayımız haritacılığın tarihsel gelişimine geçeceğiz. Haritanın tarihsel gelişimini konuşacağız. Diğer videomuzda Ö S Y M'nin sevdiği harita bilgisiyle devam edeceğiz. Hadi kendinize iyi bakın. dokuzuncu sınıf tayfam, coğrafyacı T Y T tayfam. Hadi görüşürüz.